Sevgili çalışma arkadaşım, Bursa Teleferik'i kurarken 2012 yılında herkesin evindeymiş gibi, ailesiyleymiş gibi çalışabileceği bir ortam yaratmaya çalıştık. Umarım bunu başarmışızdır. Geçen yıllar içinde öncelikle ben olmak üzere herkes yaş aldı. Bugün de senin doğum günün. Doğum günün kutlu olsun.
Sevgili çalışma arkadaşımız, doğum günün kutlu olsun. Bursa Teleferik ailesi içinde senin de olmaktan çok mutluyuz. Nice seneler beraber geçirmek dileğiyle.
Sevgili çalışma arkadaşım, hep birlikte büyüyoruz, hep birlikte gelişiyoruz, hep birlikte yaş alıyoruz. Bugün de sıra sende. Bugün senin yaş günün. Nice mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllarda hep birlikte olmak dileğiyle.
Sevgili meslektaşım, bugün gerçekten güzel bir gün. Bugün çünkü senin doğum günün. Ve Bursa Teleferik ailesi olarak gelecekte bizi daha da güzel günler bekliyor. Bu ailenin bir parçası olduğun için ben gurur duyuyorum. En güzel hediyeler, en güzel keyifler bugün ve her gün senin olsun. İnşallah bu güzellikleri de bizim ailemizle paylaşıyor olursun. Süper ve başarılı hedeflerini ve haberlerini inşallah bekliyoruz.
Doğum günün kutlu olsun.